Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün e, Stilevs saç kurutma makinesi siparişi vermiştim. O geldi. E, Hair Dryer Fönmatik F N yedi yüz yetmiş sekiz modeli. Şöyle bakabilirsiniz. Dikkatimi çeken birkaç şey var kutuda. Birincisi e, iki bin watt olması. Soğuk hava üfleyebiliyor iki farklı hızda. Saçları şekillendirmeye yarayan difüzörü varmış. Kolay saklamayı sağlayan asma çengeli var. Bu işe yarar, güzel bir şey. üç yıl garanti veriyor. Ee, ve sürpriz olarak Türk malı. Türk malıymış. Ben Stilevs deyince böyle İspanyol falan diye düşünüyordum ama Türk malı çıktı arkadaşlar. İnşallah e, kaliteli bir üründür. Ee, şöyle bakalım arkasına da. Renkleri böyle. Bizimki siyah renk. Siyah renk daha ucuzdu nedense. O yüzden siyah aldım. yetmiş beş lira gibi bir şey aldım. Şöyle ürünü açıyorum. Kutusunu. Servisi de Beylikdüzü'ndeymiş. Sanırım üretim de Yakuplu Beylikdüzü diyor. Bakın. Kullanım kılavuzu var. Buna gerek yok. Evet, içerisinden şöyle bir şey çıktı ucu. Güzel bir şey. Kaliteli malzemesi yalnız. Difüzör dediği de bu olsa gerek. Böyle açalım. Evet. Bu da faturası. Evet. Şurada malzemesi fena değil. Şöyle gösteriyorum. Fena değil arkadaşlar. Öyle üst seviye bir kalitede değil ama fena da değil. Şurasına bakarsak. Şimdi takıp bir deneyeyim. Sesini de bir bakın. Üçlü prizine. Allah Allah. Fiş yeri oturmuyor. Hı. Fiş yeri zor oturdu biraz. Nedense. Evet. İki kademeli sıcak. Birinci kademede bu.
Sıcaklığı gayet iyi. Açar açmaz geldi. Hatta birinci kademede elim yakın tutarsanız yanabilir. İkinci kademede bayağı iyi. Ama böyle dağınık üflüyor biraz. Soğuğuna test edelim. Çalışıyor. Basılı tutuyorsunuz. Hızlı gayet iyi. Şu uçlarını bir göstereyim. Döndürülüyor mu acaba? Sertçe biraz. Biraz güç kullandık. Böyle daha uzaklara gidiyor tabii. Görüyorsunuz. Güzel. Diğer ucunu kırmadan çıkartabilirsem. Ucu bayağı zor çıkıyormuş yalnız, uç kısmı. Sağlam olur en azından. Şunu da takıyorum. Difüzör kısmı daha kaliteli plastiği. Şurası biraz daha bana kalitesiz geldi gövdesinin. Güzel, gayet iyi. Güçlü ve çabuk ısıtıyor. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için. İyi çalışmalar, iyi günler.